Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Kafa Topu iki oynuyoruz. Arkadaşlar ben bir ara Kafa Topu ikiyi bırakmıştım. Ama baştan başladım. Brawl Stars'ı da artık bıraktım sayılır. Ama tekrar başlayacağım arkadaşlar. Ama birazcık süre geçmesi lazım yani. Bir ara verdim. Yani arkadaşlar Kafa Topu iki oynuyorsanız oynayın bence. Bu kulübe gelebilirsiniz. Çok güzel bir kulüp. yirmi oha yirmi sekiz kişi nerede oldu? yirmi sekiz kişi olduk arkadaşlar. Yani bu kulübe gelirseniz sevinirim. Arkadaşlar e, mesela benim şu an e, derslerim devam ediyor. Online dersler yapıyorum. Ama online dersler bittikten sonra on dokuz Haziran'da bitecek. on dokuz Haziran'da e, yani yaz tatili başlamış olacak ve yani vloglar, vloglar günde iki video en az geliyor arkadaşlar. Yaz tatilini iple çekiyorum. Yani bayağı iyi olacak yaz tatili. Dedik ve ilk maçımıza geçtik. Bu adamın gücü bizden kat kat yüksektir. Çünkü adamda mamut var. Ya arkadaşlar o kadar da oynamayı bilmiyorum. Yani kusura bakmayın. Gücüm elli iki virgül beş ama yani o kadar da oynamayı bilmiyorum. Biraz ama ben lag var birazcık. Baksana, aynen lag var birazcık ama olsun. Hadi be. Yani dediğim gibi arkadaşlar o kadar oynamayı bilmiyorum. Kusura bakmayın, kendimi geliştireceğim. Dediğim gibi de ee, kulübümüze gelmeyi unutmayın. Bu arada arkadaşlar ben yeni fark ettim. Eee e, yeni fark ettim. üç haftaki ön, önceki videomuza e, sezonlar bitti, kupalar bitti başlıklı videomuzda videomuza on bir tane like gelmiş. Sizlere çok ama çok teşekkür ediyorum. Yani like rekorumuzu kırmışız. on bir like. beş üçte yeniyorum. Bak evet, lag var birazcık. Videodan önce hiç yoktu. Normalde video video şansı derler ya. Ben de video şanssızlığı. Aha. Arkadaşlar uzun videolar da gelecek mesela on beş yirmi dakikalık. Ya yirmi dakikalık gelir ama yani yaz tatilinde falan. Çok iyi olur. Şöyle zaten yedi saniye kaldı. Saniye uğraşıyorsa.
Ve yendim. Ye yendim. Yani arkadaşlar video video saatlerim de olacak. Mesela saat diyelim sabah e, sabah kaçta onda videoyu e, on birde on ikide videoyu çektim. ikide gelir video. Yani akşam da sekizde falan video gelir yani öyle yaparım. Veya her, hep sabah çekerim. Öyle yani. Hadi ya bir sıfır yeniliyor dedim ve bir bir oldu. İki oldu. Adam kendi kalesine attı. Aa, olmuş top. Ama adamda komando var. Komando. Hadi be. Komando. Ya arkadaşlar ben yani özel güç kullanmıyorum ama rakiplerime kullanıyorum. Bazen kullanıyorum ben de. Mesela kullanayım şimdi. Ya kullandım. Arkadaşlar dediğim gibi de kulüp e, yirmi sekiz kişi, son iki kişi kaldı. Ama ben e, boşaltırım kulüp böyle. Kaç kişi kalır mesela? yirmi kişi falan kalır. Çünkü adamlar beş yüz dört yüz taraftar anca var. Daha sen o golü nasıl attın? Ha, ben de attım. Şu an özel güç harcamam gerekiyor. Gerekiyor evet, bayağı gerekiyor hem de. Evet, bayağı gerekiyor. Hadi ya şu o tamam tamam tamam. on üç saniye kaldı, gol yemezsem iyi. Hem de efsane neyse ya. Aha tamam, bu maç bende, bu maç bende. Zordu bu maç, zorladı rakip. ona yedi. Bu maç yüzde seksen milyon bende. Tamam, yedik golü, bir şey olmaz. Evet be. Arkadaşlar size çok güzel bir kanaldan bahsedeceğim. Pro Oyuncu Efe adı kuzenimin kanalı. Bayağı iyi videolar çıkartıyor. Kuzenimin kanalında abone olmayı unutmayın. Tüm videolarına like atarsanız da sevinirim arkadaşlar. Bence çok iyi videolar çekiyor yani. Gidin bu videodan sonra izleyin bütün videoları.
Evet, videomuza devam. Devam ki. Arkadaşlar bu arada mesela para yatırma videoları da falan gelecek çünkü yatırabiliyorum. Bayramdan harçlıklarım var. Hala duruyor. Ama adam alır bizi. Niye herkes de benim şapkamdan var ya? Kristal şapka. Ha, özel güç kullanma işte. Ne, ne anlıyorsun özel güçten ya? Ne anlıyorsun özel güçten? Al bak gol attım. Ne oldu? Aa, yeneceğim ki. Ama yeneceğim bu maçı. Şimdi oldu. Şuradan hemen yapacağım onu. Aha yaptım. Öğren gel. Kardeşim öğren de gelir misin? Öğrenip de gel. Öğren gel, öğren gel. Şuradan dep. O ne lan öyle? Yeniliyorum bir de aa, böyle gözlük takmış. Şuradan aynı şey yaptım yanlışlıkla. Ha, şunu Nusret yapalım. He, çok şanslıyım aynen. Aynen dokuz iki yeniliyorum, çok şanslı oluyor. Rakiplerimize fark atarak yenmek bilmiş. Hadi alırım. üç, iki, bir. Olmadı. Yes. sekiz dakika olmuş. Top sepeti geldi. Tamam, iyi gibi. Arkadaşlar şuradan da bir maçın oyuncusu oynayalım. Bu kazık siz oynamayın. Yani ben de ona kadar gelmeye çalışacağım. Hiç yanmazsam elmas elmas da vermeyeceğim yanarsam. Çok da önemli değil yani.
Yani ona kadar falan gelirim. Dur. Pro oyun. Yanlışlıkla bastım. Tamam, şimdi pro oyuncu Demir yapacağım. Ha, bunu da yapmayayım. Diğerini de yapayım. Şuna bastım. Kostüm paketi nedir ya? Pro oyuncu Demir. Püh be. Tamam hadi arkadaşlar, sizin için. Verdim gitti. Yani iki elmasla. Pro oyuncu Demir. Bu geldi. Neyse boş ver, ben buna basacağım. İki elmas. Kaçtayız? Sekiz. Ee, hangisini versem? Buna bas diyor. Tamam, buna basalım hadi. Oğlum çok korkuyorum şu an. Hadi sonuncu barajı da. Şuna tıkladım. Yes be, geçtim. Tamam. Buna tıkladım. Ya niye ve kostüm paketi? Ben daha fazla riske girmeyeceğim arkadaşlar. Toplayacağım. Zaten on beş tane de elmas verdi. Yani daha şey çıktım ben buradan. Ee, daha karlı çıktım aynen. İsmini unuttum bir an. Neyler tamamlanmış? Polis şapkası. Ama benim efsane bir şapkam var. Senin polis şapkanı almayacağım. O dandik polis şapkanı. Arkadaşlar bu maçtan sonra da yavaş yavaş videonun sonuna gelelim. Zaten video on bir dakika olmuş. Dediğim gibi yazın. Yani yirmi dakikalık videolar sizi bekliyor. Gerçekten çok iyi olacak. Bugün de çekebilirim. Tabii yaz ödevi olmazsa olmaz galiba ama. Hop. Hadi be. İkinci golü attık. üç oldu. Ya artık yani. Yeniyorum ya artık yani yeniyorum. Yeah. Yani artık pes etti arkadaş. Kaçsan iyi olur. Hadi kardeşim uzatma. Kaç. Hemen kaç, hemen hemen hemen. Kaç, uzatma. Vallahi çok uzatıyorsun. Aa, çok uzatıyor ya. Ha, ben böyle zıplıyorum burada. Oha, ne oldu az önce? İçinden geçti top.
Aa, yemedim. Şakalı şaka yemedim. Gol attım. Gol attım, gol. Şaka lan şaka. <laughs> Allah adam nöb ya. Ya da arkadaşlar bir maç daha atalım ya. Bir de şöyle bir şey yapalım. Katkı yap diyor. Katkı yapıyorum zaten. Şöyle bir şey yapalım. Ee, nasıl bir şey? Şöyle bir şey. Ben ayarlayayım, geliyorum. Arkadaşlar bir de şöyle bir şey yapacağım. Kaç? Beş buçuk gücüm var. Yani efsane az. Şuradan da ödülü toplayalım. Vallahi bir sürü altın kazanıyorum. İyi ki de altın etkinliği var. Bu ne lan? Oha. Neyse. Tamam. Son maçımızda bu olsun bari. Çünkü video on beş dakika oldu. Olacak yani. on dört dakika yirmi saniye falan şu an. Falan filan. E, ezilmek için geldim. Ama ben seni yenerim. Karakterim her ne kadar iğrenç bir şey olsa da. Sen niye gittin lan? Ana bu niye çok yavaş bu? <laughs> Yedim bir dakika. Bir dakika bir dakika alacağım. Ağla, sen ağla lan. Al, yeneceğim seni ha. Seni yeneceğim ya. Hiç kaçarın yok. Seni yeneceğim. Allah. Aha bak ne oldu? Ne oldu? Yendim. Ay yenemedim. Gol attım. Yenemedim. Yapamadım kardeşim, yapamadım. üç üç şu an. Yani arkadaşlar e, bu karakterle de yenersem bir like'ınızı alırım. Yani gerçekten. Bu karakterle yenersem hatta üç farklı hesaptan like atarsınız bu karakterle yenersem. Hem de hiç özel güç kullanmadan, rakip bile özel güç kullanıyor. O kadar gücü olmasına rağmen. Hop, şaka şaka. Aha. Aha ben at. Yeneceğim bu maçı. Aa bak oğlum, adamlık mı lan senin yaptığın? Gel böyle beş buçuk güçlü rakibe rakibe e, özel güç kullan. Oyna lan biraz, oyna. Oyna biraz. Dümbük.
Aha yine gol attı. Farkı ikiye katladım. Ee, kardeşim sen daha oyunu bırak. Daha oynama. Çünkü beş buçukluk rakipten beş fark yedim. altı oldu. Yani bence de. Bence de. Ya iyi iki katından fazlayım lan. Vallahi adam öldü. Cenazesi ne zaman okunacak? Arkadaşlar o zaman videomuzda yavaştan sonuna gelelim. Arkadaşlar bu videoya like e, bu videoya beş like bekliyorum. Kanalıma abone olup videomu da like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bye bye.